İyiyim böbreğim, sen?
Ne olsun papatya?
Ne?
Oğlum telefonu ne? <laughs> Arkadaşlar neredesiniz? Lan? Oğlum hani telefon nerede lan? Oğlum dolabın içinde unuttuk telefonu, lanet olsun. Telefon dolabın içinde unuttuk. Salak gibi bakıyorum sağıma soluma telefonu nereye koydum diye. Dolabın üstüne bakıyorum falan. Ben uyandım ya, biraz uyku salağıyım.
Ne haber aşkım? Şimdi aşkımın saçını kesiyorum. Gördüğünüz gibi böyle. Hop gitti bak bak. Hop. Bence şu an daha güzel oldu. Bir kısa bir uzun. Yeni moda. Yeni moda bende. İki cana pafini. Evet arkadaşlar. Sanki az önce hiçbir şey yapmamışım gibi. Devam ediyoruz.
Olha isso, galera, olha isso, ó.
Sen bana izle, izle. Okey. Okey. Wait, wait. Wait. Pin çin çan çin. Al. Hop. Ben de ne yapayım sizin için? Hop. Gördünüz mü bak. Hop. Daha ben ne yapayım ya? Oh. Gülümse. Ağla.
Esselamu aleyküm.
Aleyküm selam.
Wow. Wow.
Niye şaşırdın buna? Esselamun aleyküm.
Aleyküm selam. Wow. Wow.
Ciddi konuşmak istiyorum. Lütfen beni ciddi dinleyin. Dur. Vallahi ciddi konuşacağım. Bir arkadaşlar bir durup gülmeyin bir. Arkadaşlar yapmayın. Yakışıklı çocuk al. Bak şu an alıyorum. Bak geliyor geliyor geliyor. Hop. Oh. Ne oldu?
Celoş beni dövsene.
Ne yapıyorsun? Çok pat.
Cücümü pat.
Çinçon.
Basmadan.
1 2 1 2.
Basmadan. Bize geliyor.
Şu an geliyor mu?
Yapma.
Arkadaşlar bana ev hediyesi almadan gelmiş.
Aldım işte bu.
Ponçik. Ne onun adı?
Pompin. Pimpon.
Hayır. Hayır.
Al. Tamam mı? Böyle havaya at. Tamam dur şimdi dur. Dur. Oturuyordum kendime. Ne yapayım ya? Sıkıldım hayattan ya. <gasps> At at hayat. <gasps>
Bekle, orada değil, tuvalette. Demek ayıma makyaj yapacaksınız. <laughs> Demek ayıma makyaj yapacaksınız ha. Ne oldu? Yine yakalandın. Ayımı ver, götürüyorum ben ya. Ayımı eziyet edecekler.
Mesela ben bunu çok severim.
Ne?
Sen sıçtın var ya. <laughs> Seni öldürecekler. Bak şimdi.
Berfin git diyorlar. Ben gidiyorum. Bay bay.
Berfin el salla giderken dur. Buraya gel bir daha. Bunu çok severim. Mesela ben bunu çok severim. Çık arkamdan çık! Mesela ben bunu çok severim. <laughs> Evet, highlighter'ımızı. Bu ne? Ben yapacağım.
Bu allık bak.
Ben yapacağım.
Şuralarına sürüyorsun.
Buralara, buralarına yani olan.
Evet. Evet, sür onu, ben de burasına süreyim.
Evet, şimdi ayıya allık sürüyoruz arkadaşlar.
Buraya batır.
Bu ayının adı Al Yanak. Evet, Al Yanak. Ben bu ayı şu an yayında 25K kişi var Eda'cığım. Bak. Evet.
Hele dişler, hele dişler.
Ayımıza. Şular. Arkadan da bir şarkı aç. Ellerim tombik tombik. Hemen. Hemen lütfen.
Tombik, tombik.
Ne? Bu ne şimdi? Hayır dur, bunu ben süreyim ya. Onu ben sürebilir miyim? Evet, gördüğünüz gibi böyle yap ayı. Böyle yap. Oo, ne kadar da seksi bir ayı. Sağa dön, sağa dön oğlum. Şöylemesine dön. Tam turdan dur, şunu kaldırıyorum. O tarafa değil, bu tarafa gel. Gel bu tarafa. <laughs>
Ne yaptın? Ne verdi bu?
Ay! Ay Allah'ım, bu insan mı çiftlik tut? Sella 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 okuyacak sella sella hepinize sella sella sella.
Bela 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 olacak bela bela.
Başınıza bir bela.
Aldınız şimdi la.
Güzel değil bizde her şey burada çirkin lan.
Haydi durma söyle haykır ÖDCFC.
Değil falan, o bir ailedir.
ÖDCFC Family bizimle birlikte burada. Bunca kişi önünde yapıyoruz makara. Fark etmez bak hepiniz aileden takıla. Takıla geldik zaten en üstlere takılma. Dandak açtık bütün engelleri biz yarışa. Katılarak zaten koştuk.
Aç ağzını. Aç ağzını.
Aman Pacini Makito. Baba.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alo Selo, asansörde kaldık ya.
O çapkına kaçtı.
Benim kızım hiçbir yerlere kaçamaz, uçamaz. Kanatlı hayvan mısın sen? Hı? Nereye? TikToker'ların boyu kadar falan. Şaka şaka, 150 falan almadım. Baba ilk gün sonra sevgilimle buluşacağım, ne almalıyım? Sevgilim derken kezzap al <laughs> içecek olarak. <laughs> Ya da terlik al, kafasına atarsın. <laughs> Ne diyorsun sen? Bugünkü yemeklerimizden bir tanesi ÖSYM'nin bize soktuğu sınav. Açıyorum.
Açıyorum.
Nisa mı ağlıyor? Nisa mı gitti ne? Durun durun bir dakika dur. Cerat Berfin'le yayın istiyoruz. Bilmiyorum ya. Dur dur, şu an korkunç olaylar oluyor. Ne Berfin ne Beryası, bir durun ya. Durun ya. Çince konuş. Bak arkadaşlar, konuşturmayın beni, Çince konuşturtmayın. Ne oldu, pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yeri doldurmadı mı? Dur bakalım. ÖDC FC'nin gücünü görecekler.
Sen beni unutursun, kendini unutursun ama onu asla unutmazsın.
Allah! İsmini değiş çabuk lan.
Tamam, Cemcel Sonsuz.
Oğlum ana!
Düşmedi. Ay. Ay.
Öpme lan bir daha.
Arkadaşlar Cemre ay.
Cellat dedi.
Allah çarpsın.
Zerre kadar diyecekti.
Arkadaşlar Cellat da.